Her gün de işimiz geliyor başımıza.
Evet ya. Garip uğraşıkoyum. Neyse.
Nefes senin kardeşin ne oldu?
Ha, benim kardeş havalimanında şu an.
Ne o zaman alalım gelin.
Git kardeşim.
Benim arabam var. Bakın size parti arabası aldım.
Uçarak gidiyor havalimanına.
Tam Uras uçarak gitsin.
Nefes.
O nefesten arabama bin.
Tamam.
Nefes. Havalimanına doğru gidiyor.
Aa!
Havalimanı mı? Hava
Açacaksın oradan. Ya da ben açarım.
Ya ben açtım ya.
Dit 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 dit. Lan akşam akşam geliyor. Ya araba bozuldu. Heh çıktım. Kapa kapıyı. Hırsız mırsız girecek. Neyse. Hadi gidiyoruz dostlar. Ay pardon, nefes vardı sadece arabada. Lan!
Evet, Uras uçarak gitti.
Aa!
konuşuyor. Geldim kardeşim yanına.
Geldik.
Abi.
Lan bu ne? He doğru.
Kardeşim.
Tamam.
Kardeşim bu.
Hatırlıyor musun?
Şimdi bir dakika, başvuru var.
Kardeş.
Burada bir şey var. Bir gelin, şurada bir şey var.
Ay.
Bu ne oğlum? Burada ben başvuru buldum.
Abi bunlar
Bunlar bunlar benim kardeşlerim.
Yirmi kere geliniz.
Benim ayağım kırıldı ama.
Evet, onun ayağı kırıldı.
Bunu
Bunlar diğer kardeş.
ben bu görevi.
Onları tanımıyorsun.
Başvuru var. Bir Burger King'de başvuru var. Hemen başvurdum ben. Hadi gelin de Burger King'e.
Nerede?
Burger King'de mi çalışıyor? Birazdan dışarıya çıkıyoruz.
Ben çarp. Beni bekleyin. Beni, beni.
Allah.
Görevde.
Geldik bile, yanımızdaymış. Geldik.
Uçarak teslimat yaparım.
Kardeşler, kardeşler benim bir, benim birazdan gitmem gerekiyor kardeşlerim.
Neden?
Nefes nereye açar ben de gelirim.
Nereye gideceksin?
Ben de bir kere işi iş başvurusunu başladım.
Neyse ben yemekleri pişiririm.
Evet.
Ben çünkü pişirmiştim. Ben önceden aşçıydım.
Yok.
Uras sen U Uras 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 yemekleri Uras yemekleri ikram edecek.
O da
Nefes ee, sen ne yapsan? Nefes suyu falan getirecek ilk başta. Sonra nehirde Nehir Nehir ne yapsın?
Hayır ben, hayır ben yemekleri hazırlayacağım.
Tam ben ikram edeceğim o zaman. Uras
Ben teslimatı
He Uras, evet Uras teslimat yapacak. Nehir ise İlk,
Neyse sen ne yapacakmışsın?
ek, iş, ilk başta o zaman ekmekleri falan versin. Başka iş yok çünkü.
Neyse sen ekmekleri falan veriyormuşsun.
Dur ben de bir kıyafetimi giyeyim bari. Şöyle bir düz, düzgün duyarım. He, tamam tam güzel oldu.
Abi.
Şey ver çoklar.
Müşteri gelebilir. Ya müşteri de gelmiyor ki ya.
Tamam.
Götürüyorum, hayırlı olsun. Ben içecekleri de
Kaçıncı sokakmış? Zümrüt yer, yerdeymiş. Hemencik götüreyim.
Ya müşteri gelsin artık ya. Müşteri de gelmiyor.
Uras. Uras çabuk ol. Ne oldu?
Uras.
on birinci sokağa bir teslimat var.
Evet.
Ben
Bir dakika, burada bir not var.
bir büyük bir büyük şey bir büyük
Burada pat yanlış bir şey yaparsanız patron sizi öldürebilir diyor.
Uras çabuk gel.
Şimdi burada aman
Al bunu yapacaksın, al bunu.
Kek.
Ben yemekleri yapıyorum.
Hayır, yemekleri ben yapıyordum. Ben yemekleri ben yapıyordum.
Ya yardım ediyorum. Bunu istemişler, taco.
Abi biz Uras abi. Geliyor.
Bir dakika, nehire iş kalmıyor ama buraya bir müşteri gelmiyor ki. Uras bu bu var, bu var. Taco.
Başka nereye sipariş ver?
Aa!
Bakıyorum bir.
Uçtum az önce.
on yedinci sokağa gelmiş.
on yedinci sokak.
Ve benim kardeşlerim benim beş dakika sonra gitmem gerek.
Nereye?
Bir balık balık yemeye gideceğim.
Tam.
Yemeyeceğim daha doğrusu balık da neyse.
Allah Uras çabuk buraya gel. Bu birinci sokağa.
Geldim.
Bir dakika bir. Al.
Kaç? Kaçıncı sokak?
Bir, birinci sokak otele. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Bir kuru balık salam istemişler.
Burada yemek hazırlıyorum.
Bir kuru balık, iki tane salam, iki tane de patlamış mısır istemişler. Şu, şu ve şu.
Hemen yapıyorum. Yapıyorum, bekle bir.
Sen o hareketi nasıl yaptın? Neye basarak yaptın?
Şuraya gelince yapıyorum.
Ben biraz çıkayım.
Tamam, ben buraya basarak yaptım. Tamam.
Oraya nasıl?
Patlamış mısır hazır.
Pa- ver. Heh, bu verdin, tamam.
Arkadaşlar benim gitmem gerek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim gitmem gerek.
Nefe tamam nefesin vardiyası bitti.
Dostlar.
Nehirin de.
Benim vardiyam bitti. Görüşürüz. Nehir gel, vardiyamız bitti bizim.
Neyse Uras.
Nereye gidiyorlar bakıyorum ben.
İşte iş.
Uras gelmen lazım.
Çek içeri geldim ne olur.
Bak. Bak bunu al. Sana bu, bunu bunu götürmen lazım. Et döner. Kaçıncı sokağa? Altıncı. Hep
Koşuyor. Koş. Bütün suratımı
her, <coughs> herkesin vardiyası gitti. Benim bitmedi. <coughs>
Tövbe tövbe. Nefesin Nefesin kardeşin onlar, onlar gidecek.
Ben bütün şeyleri hazırlıyorum. Dur. Şöyle bıçakları da şöyle koyduk mu? Heh. Biri şunu istemiş. Başka. Bir de kola istemiş. Tamam. Burası bekliyorum.
Geldim ne oldu?
Gel sana. Gel, yeni bir sipariş var.
En iyi çalışan sanırım benim, baksana.
Bu var. Bir de şu kola var. Şu kola. Heh. Bu kaçıncı sokağa? on beş. on beşinci.
Uzak bir yer sanırım.
Evet. Abo Uras. Kötü bir şey var. Bir sonraki yemek. Bir sonraki yemek kötü. Bir sonraki nereye gidiyor söyleyeyim mi?
Ee,
Sonra söylerim. Ve söylüyorum. Şu patlamış mısırı götüreceksin. Şu pizzayı götüreceğim. Şu kolayı götüreceğim. otuz altıncı sokağa. Adaya, adadan yemek istemişler oğlum.
on
Biz sanki sanki bize ne diyorlar ya? Neyse. Allah'ım ya Rabbim yeter. Saat sabah altı oldu, hala vardiyam var.
Yapmadım, yapmadım, yapmadım.
Ne oluyor?
Alo.
Evet.
Bak, yaplar var.
Ne?
Geri çekiliyorum ben.
Tamam geri gel. Saat on ikide bir vardiyamız bitiyor, az kaldı, gel.
İnşallah biter. Çekiyorum geliyor.
Kutu yapmamı istediler bunlar. İçinde iki tane pizza, iki tane tavuk, tavuk döner ve üç tane de kola var. Adam yamyam mıdır nedir neyse. Al bunu, on, bunu yirmi beşinci sokağa götür.
yirmi
Allah'ım bizim bu halimiz ne olacak ya?
Çok hızlı.
Ne oldu?
Çok hızlı. Yolda araba.
Tamam ben içecekler dolduruyorum. Şunu yaptık. Tamam. Oha adam üç tane kutu istedi benden Uras. üç tane kutu vereceğim sana gelince.
Geldi bir şey şaka yok.
Ne oldu? Neredesin? Yemeği bırakıyor. Arabam patrona arabam verecekmiş sonra. Uras neredesin?
Ne oldu?
Gel. Bir sonraki sipariş geç kalıyor. Koş, koş bak.
Ne oldu?
Bak Uras dur, dur. Şunu al. Bir de bundan bir tane daha al. Bunlardan üç tane var. Şimdi bunları yirmi birinci sokağa.
yirmi bir.
Evet. İşimiz aslında benim işim kolaydı. Uras'ın işi zor biraz. Ama en azından uçuyor. Ona şükür et.
Üç aşağı ne olur Allah? Ben yirmi bir sokak yok. Neyse.
Ver sen yine de bırak oraya.
Ben
Hocam hoş geldin. Bu kim lan?
saat
He bu benim patron. Patron. Lan ocağı patlatıyor.
patron gel.
Ocağı patlatacak bu. Yürü git. İndir ocağı.
Mal.
Neyse. Şu pizzayı al.
Mal mı?
Uras dur dur dur. Şu lan dur.
Geride.
Bir dur yerinde. Şunu al. Bir de şunu da al. Şu da var. Tamam bunları şimdi on beşinci sokağa yine.
Tamam.
Adam da yamyam mıdır nedir hep yemek istiyor.
İstersen ben bir şey alırım. De.
Gel Uras.
Efendim?
Uras gel. Bak şunu şimdi bunu on dokuzuncu sokak.
Oha. Uzak lan. Şükür şimdi motor gibi bir şey var lan.
Uras hadi son iki saat. Son iki saat kalmış. Sonra işin vardiyamız bitiyor.
Bir saat kaldı, bir saat.
Bakayım. Yok, iki saat kalmış. Şimdi şunu dur bir dakika. Şunu al ve de şunu al. Bir de şu boksu al. Bunları şimdi otuz sekizinci sokağa getir. Yani laboratuvara.
Oha. Ne işi var ki laboratuvarda?
Deney yapacaklarmış. Aradılar beni, deney yapacaklarmış. Bir tane köpeğe, bir tane köpeğin vücudunu hamburger yapacaklarmış.
Tamam. Ne? Tamam. İnşallah zombi salgını başlamaz.
İnşallah. Neyse. Son bir saat kaldı. Neyse. Şu sandviç ve şu kolayı al.
Ay çok az kaldı bir de.
İki saat, ay iki, ikinci sokağa götür. Otele.
Götürürüm. Beş saat olsun. Gel eve götüreyim ben seni.
Gel, gel sipariş var. Şu pizzayı al.
Yok.
Dur, ne yapıyorsun? Dur dur. Şu ne oluyor? Şu pizzayı al, bir de şunu al. Üçüncü sokağa götür.
Sahibi götürdüm. Uçtum gittim. Gel. Eve götürüyorum seni.
Ben niye geliyorum neyse.
Ben seni hızlıca bırakırım. Al. Ben birazcık gideceğim ya.
Tamam, daha yarım saat vardı. Neyse.
Ben bir saat vardı. Bana söyledi patron. Bir saat bir işiniz bitiyor. Bir saat bitiyor işiniz dedi bana.
Tamam, ben, ben seni evde bekliyorum. Son on dakikan kaldı. Hatta beş dakika, gel hadi, ev bitti süren.
Geziniyorum ben.
Tamam. Ben haberlere bakayım bari.
Do you have any other way of entertaining yourself that doesn't involve torturing people?
No. Get your Jack's toy, get a toy, so you're not down.